Hadi. Hadi yiyin bakayım.
Buraya koyar mı?
Tamam. Az bir şey koy olmadı annesi.
Buraya koymak istedim.
Hadi yiyin bakayım mantılarınızı. Hadi ham ham ham. Burak.
Hadi mantını ye Burak'cığım. Burak'ın karnı tok galiba.
Tata.
Evet, çatal. Hadi ham ham.
O peçetesi istedim.
Hadi bakalım. Sizin masanız ne güzelmiş böyle. Hmm. Ömer. Tek tek ye oğlum.
Nasılsa
Su var oğlum içinde.
uyuyor ki. Bitmiş bak.
Anne koysun, tamam, azıcık bir şey koysun suyu. Evet.
Benim suyu be. Buraya suyu doldurmuşsun anne.
Tamam.
Tamam, suyun var oğlum.
Burak istediği zaman veririm anneciğim. Sen mantıyı beğendin mi Ömer'cim?
Güzel olmuş mu Ömer mantı? Annem mantı yapmış oğlum. Hop. Kocaman kocaman.
Afiyet olsun. Beğendin mi Ömer? Sevdin mi?
Bir de ağzım yanıyor.
<laughs> Sarımsaktan mı yanıyordur?
Niye ağzın? Yara var ya bir de ağzında anneciğim. Hastasın ya.
Masadan ağzım yanıyor.
Ha, mantıdan yanıyor, tamam. Ben hasta olduğun için
Evet.
Anne.
sanmıştım.
Evet, yiyebilirsin Burak.
O peçete.
Ham ham. Hadi afiyet olsun.
Kim düşürdü?
Burak düşürdü.
Tamam, en son alırız onu. Sen bitir şeyini, mantını.
Ham. Ham.
Hmm.